Evet çocuklar, günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Alışabildiniz mi Miraç, Enes birbirinize?
Evet.
Okula alışabildiniz mi peki?
Evet.
Oyunlar oynuyor musunuz? En çok hangi oyunlar oynuyorsunuz?
Futbol.
Oynuyoruz.
İkiniz beraber mi oynuyorsunuz yoksa?
Evet.
Siz o zaman samimileştiniz beraber.
Evet.
Alıştınız birbirinize.
Evet.
Evet, güzel. Şimdi bugün okul açılalı bir hafta oldu biliyorsunuz. Yeni yeni alışıyorsunuz. Okulda sevdiğiniz şeyleri çizmenizi isteyeceğim sizden. Önünüze bırakıyorum bunları. Düşünün bakalım okulda en çok neleri seviyorsunuz, neler yapmayı seviyorsunuz. Onları bir çizelim. Size bir iki dakika süre veriyorum. Evet çocuklar, siz çizin, telefon çalmalarını kapatayım.
Ne çizeceksin?
Tamam, tamam.
Güzel olsun. Güzel araba çiziyorum.
Neler çiziyorsun Enes?
Top çizdim öğretmenim.
Evet.
Buraya da araba.
Galiba benim okulun önündeki arabayı çiziyorsun Enes.
Evet.
Sen neler çiziyorsun Miraç?
Ben futbol oynadığımızı çizdim öğretmenim.
Siz galiba futbolu çok seviyorsunuz.
Evet öğretmenim.
Evet. Çizimlerinizi tamamladınız.
Ben çizdim öğretmenim.
Ben de çizdim.
Tamam, şimdi bunları bir kenara alalım.
Tamam.
İsimlerinizi yazalım buraya. Portfolyonuza ekleriz. Evet. Şunları koyalım. Şimdi bugün sizinle çok güzel bir şarkı öğreneceğiz çocuklar. Yaşasın okulumuz. Hiç duydunuz mu?
Duymadık öğretmenim.
Evet, duydum ben.
Neler biliyorsun Miraç şarkı hakkında, hatırlıyor musun ufak bir şeyler?
Yaşasın okulumuz.
Evet. Daha dün.
Dün annemizin.
Evet, Miraç biliyor sanki.
Az biliyorum hocam.
Evet çocuklar, şimdi size o şarkıyı dinleteceğim önce. Evet, izleyelim bakalım. Siz de söylemeye çalışın, tamam mı?
Ha dün annemizin
Kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizi yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Ben buraları bilmiyorum öğretmenim.
Evet Miraç, biraz dinleyelim. Öğreteceğim ben şimdi size hepsini.
Sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Evet, beğendiniz mi şarkıyı?
Evet.
Aklınızda hangi kısımlar kaldı, ufak ufak söyleyebilir misiniz peki?
Yaşasın okulumuz.
Evet, Miraç sonu yakalamış. Enes, senin aklında hiçbir şey kaldı mı?
Kalmadı öğretmenim.
Sen gelirken annenden ayrılırken zorluk çektin mi?
Evet öğretmenim.
Şarkının başında ne diyordu? Daha dün annemizin
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları dolduruyoruz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Sizin maşallahınız var yani çocuklar, hemen öğreniyorsunuz. Şimdi istiyorsanız bir daha dinleyelim ama hepsini beraber söyleyelim, tamam mı? Beraber söyleyelim, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Şimdi dinleyelim bakalım.
Yaşasın okulumuz.
Şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Polly Pocket ve maceraları, yeni setler.
Evet çocuklar, çok teşekkür ederim size. Hemen öğrendiniz. Şimdi size bir sürprizim var. Sınıfta giderken arkama saklamıştım, hiçbiriniz görmediniz. Size bir alet getirdim.
Aa.
Bu aletin ismini bilen var mı? Bu müzik aleti.
Hayır öğretmenim.
Bilmiyorum öğretmenim.
Bu aletimizin ismi melodika. Piyano gördünüz mü hiç?
Piyano.
Evet.
Ben görmedim öğretmenim.
Görmedim mi? Miraç, piyanonun tuşları da var böyle ama daha çok tuşu var. Piyanonun küçük hali gibi düşünebiliriz aslında. Şimdi bu şarkıyı ben çalacağım, siz söyleyeceksiniz.
Tamam öğretmenim.
Olur mu?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamamdır. Şimdi deneyelim hemen.
Sandalyemi sizin yanınıza çekeyim. Evet, sözleri hatırlıyor musunuz?
Daha dün annemizin
Enes senden. Tamamdır. Evet, başlıyorum.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Tebrik ederim size çocuklar. Çok güzel öğrenmişsiniz cidden şarkıyı.
Hocam çok güzel çaldınız.
Beğendiniz mi peki aletimizi?
Evet.
İlerleyen derslerimizde size yavaş yavaş müzik derslerinde bunu da şarkıları çalacağım. Size de öğretmeye çalışacağım. Öğreteceğime de inanıyorum çocuklar. Şimdi bir gün sonu değerlendirmesi yapalım.
Tamam öğretmenim.
Evet çocuklar, bugün neler öğrendiniz? Aklınızda kalan şeyler nelerdir?
Şarkı öğrendik öğretmenim.
Resim çizdik.
Evet. Resim çizdi Miraç.
Evet.
Hangi şarkıyı öğrendik? İsmini hatırlıyor musun Enes?
Hatırlamıyorum öğretmenim.
Ben söyleyeyim mi hocam?
Söyle Miraç.
Yaşasın okulumuz.
Evet. Sen de tekrarımızı yaparız Enes bir daha. Evet, sözlerini ama çok güzel söylüyorsun. Aklında iyi kalmış. Miraç seni de tebrik ederim.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Okulda şimdi sen futbol oynamayı seviyordun.
Evet.
Enes de futbol oynamayı seviyordu.
Evet.
O zaman okula alıştık diyebilir miyiz?
Alıştık öğretmenim.
Evet.
Annemizin kollarından, çiçekli bahçelerimizden çıktık diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. İnşallah uzun ve güzel bir eğitim yılı geçiririz çocuklar. Siz